Bunu gördüyseniz olay tamam. Dostlar, GRİZZONE bizlere kargo göndermiş. Kutu açılışıyla sizinle birlikteyiz. Çok uzatmayayım. Kahvemden bir yudum alayım. Alt komşu da inşaat yapıyor. Ses geliyorsa kusura bakmayın. Evet, bu arada baştan söylüyorum. İndirim kodunuz Valiyev on. Yapıştırıyorsunuz her yerde. Her yerden kastım Türkiye'nin doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine kadar. Valiyev on geçerli. Devam. Evet, bıçağı tabii önceden getirdim. Nazik bir şekilde açacağım. Nazik. Ops. Uuu, efsane. Evet, iki tane gizemli kutu var. Onları açacağım. Şimdilik böyle koyuyorum. Geliyor. Geliyor. Oğlum şunu şöyle koyup buradan çıkartayım. Niye uğraşıyorsam. Babalar da burada. Bum bir. Bum iki. Oo, birthday cake aromalı protein tozu üç. Şimdi gelelim gizemli kutulara. Önce onunla başlayalım. Yok, onları en sona saklayacağım. Dostlar ne söyledik? Birthday cake aromalı protein tozu. Lansman ürünü daha doğrusu. Bu bir. Bunun tadım testini de yapacağız. Takipte kalın. Crunch aromalı parçacıklı bu. Yanında şu an aldığınız takdirde bir de protein sos, aynı tatta protein sos veriyor. Bu avantajlı ürün. Bir tane kazein protein. Kazein protein şudur. Akşam içerseniz geç sindirilme özelliği sayesinde mesela Ramazan'da çok tercih edilir. Akşam içmeyi tercih ediyorum ben ki sabaha kadar hem tamiratı hem anca sindiriliyor. O yüzden söyledim kazein protein. Vitaminlerden çinko, böğürtlenli, tadı efsane, değiştirmem asla. D üç K iki sabah bunu içiyorum. Bunu da antrenman sonrası ya da akşam yatmadan içiyorum. Dostlar glisin, bunu ayrı parantez açacağım. Bu nedir biliyor musunuz? Bakın sayıyorum. Mikronize glisin, dikalsiyum fosfat, kalsiyum sitrat, tripotasyum sitrat, sodyum karbonat, sodyum sitrat, magnezyum karbonat, sitrik asidin magnezyum tuzları, topaklanma önleyici. Bunu şey olarak söylemiş, özellik olarak ekstradan eklemiş. Bunu niye söyledim? Akşam yatmadan içiyorsunuz, sabaha kadar sizi zımba gibi yapıyor dostlar. Özellikle bu akşam bir ölçek yapıştır, sabah bebek gibisin. Sanki yirmi saat uyumuşsun. O yüzden bunu söylettim. Gelelim L-glutamine. Ben antrenman sırasında biliyorsunuz I E E ile karıştırıyorum. Glutamin içiyorum. Özellikle aç antrenman yapan arkadaşlarım varsa I E E sallıyorsunuz. Antrenmandan yirmi dakika önce bir de glutamin sallıyorsunuz. Bunu antrenman öncesi de içebilirsiniz. Antrenman sonunda da içebilirsiniz. Ya da yatmadan da içebilirsiniz. Ben bunu antrenman sonrası bir de yatmadan glisinle birlikte kullanmayı düşünüyorum. Kullanacağım daha doğrusu. Evet. Beta-alanin pre-workout içtiğinizde kaşındıran muhabbet var ya. Bu işte arkadaşlar. Ama bunun verdiği enerji muazzam. Neden biliyor musunuz? Bizim beta-alaninimiz kafeinle birlikte geliyor arkadaşlar. Birazcık kaşındırıyor. Eğer kaşınmaktan hoşlanmayan arkadaşlarım varsa beta-alanin almasın kesinlikle. Ama bu ürün efsane. Şimdi diyet devam ettikçe enerji eksikliği hissediyorum. Bayağı bir hissediyorum. O yüzden Monster'ın içine yeni çıkan bir tane Dark Souls Monster aromalının içine bir ölçek de bundan koyacağım. Dehşet bir şey olacak. Magnezyumu anlatmaya gerek yok. Anlata anlata zaten bir hal oldu. Bunda antrenman sonrası çok kramp giriyorsa ya da akşam yatmadan aha şu üçlü Tam şunu anlatırken hafıza doldu arkadaşlar. Ben de ne güzel videoyu bitirmiştim. Neyse, şu üçlüyle akşam yatmadan bunu da tüketmeyi planlıyorum. Eklem ağrıları, eklem rahatsızlıkları, kıkırdak kemik için sıfır üç kullanabilirsiniz. Bu Grizzly Raps'lerden sıfır üç. Bunun daha dört ürünü var. Tabi her ürünün görevi farklıdır. Zayıflamak için var, kilo almak için var, antrenman performansı, pump için özellikle benim kullandığım storylerde zaten görmüşsünüzdür. Kullanın. Sindirim enzimleri, şişkinlik, gaz varsa, herhangi bir yiyeceğe intoleransınız varsa Digezyme yapıştırın, indirim kodu Valiyev. Tatlandırıcı, şu an diyette olduğum için canım tatlı çekmeye başladı bile. Sabah yulafın içine atıyorum. Bir ölçek. Bir ölçek değil ya, çok, hatta yarım ölçek bile falan atmıyorum çünkü efsane bir şey arkadaşlar. Gerek bu gerek diğer tatlar. Şu an neyli söyledim? Kavunlu söyledim arkadaşlar. Mis. Evet, gelelim gizemli kutulara. Şu alanı bir boşaltalım. Boom! Açıyoruz. Ahan da bu bir, ahan da bu iki dostlar. Bunlar nedir biliyor musun? Bunlar Nutella'larım benim. Biri çilekli, biri de kokonatlı arkadaşlar. Sıfır şeker. Demeyeyim altı gram şeker. yüz gramında altı gram şeker var. Bildiğiniz Nutella arkadaşlar. Onda altmış gram şeker var. Bunda yüz gramında altı gram şeker var. Tadı efsane. Bunun çikolatalısını kullandım. Şimdi iki tane farklı bir şey söyledim. Hem kokonatlısını deneyeceğim. Bunu da tadım testlerini yapacağız. Haberiniz olsun. Dostlar, bu ve buna benzer bir ton ürünü grizzone nokta com'dan indirim kodu Valiyevon'la alabilirsiniz. Buradan da Muhammed abiye, Grizzone'a teşekkür ediyorum kargoları için. Evet, abone değilseniz abone olun. Bunun tadım testleri için ayrı bir video çekeceğim. Biliyorsunuz, farkındasınız. O yüzden e, takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bum!